Bir yıldır e, Gazze'de, Filistin'de İsrail'in yapmış olduğu soykırım devam ediyor kesintisiz bir şekilde. Son bir haftadır da e, aynı saldırganlığı, aynı e, vahşi saldırganlığını e, Beyrut'ta, e, Lübnan'da sergiliyor İsrail. İsrail'i e, bu saldırılar da gösterdi ki İsrail insanlığın geleceği için bir tehdit. İsrail Siyonizmi insanlığın geleceği için en büyük tehditlerden bir tanesi. Buna karşı e, tüm dünyada bir vicdan buluşması, vicdan hareketi olarak karşı çıkışlar vardı. E, biz de Türkiye, Türkiye'de, Ankara'da bir yıldır Ankara Filistin Dayanışma Platformu olarak İsrail'in bu soykırımını durdurmak için çeşitli eylemler, e, top, salon toplantıları, paneller, e, sanat buluşmaları yaptık. Şimdi de e, bu vicdan buluşmalarından artık isyan noktasına geldik ve e, soykırıma isyan mottosuyla altı Ekim'de Soykırıma İsyan Filistin'e Destek e, yürüyüşü tertip ettik. Bu yürüyüşe e, bugün insan olan, e, vicdanlı olan, e, bu insanlığın geleceğini tehdit eden Siyonizme karşı isyan eden herkesi bekliyoruz. Sadece Siyonizme isyan eden değil, Siyonizme destek veren, Siyonist İsrail'e destek veren Batı ülkelerini, Amerika'yı, Amerika'ya, İngiltere'ye, Fransa'ya isyan eden herkesi bu yürüyüşümüze bekliyoruz. Bu soykırım karşısında sessiz kalan kitlelere, sessiz kalan devletlere isyan eden herkesi bu yürüyüşümüze bekliyoruz. Yürüyüşümüz Kurtuluş Parkı'ndan yüksek hızlı tren e, hattına, oradan da Anadolu Meydanı'na kadar devam edecek bir yürüyüş olacak. E, ve bu yürüyüşe dediğim gibi Ankara'da ikamet eden, Ankara'da olan, Ankara'nın çevre illerinden e, katılım bekliyoruz.
Bir yıldır insanlığın görüp göremeyeceği en soysuz saldırıyla dünya halkları karşı karşıya. İsrail bir Siyonist çeteye dönüp etrafında kendi yoldaşlarıyla beraber Gazze'deki Aziz Gazze halkına bir soykırım hediye ediyor. Gazze'de durmuyor İsrail ve savaşını genişletiyor.
Geçen hafta İsrail'in Lübnan'da yaptığı saldırı insanlık tarihinde ve savaş hukukunda yeni bir boyut. İnsanlar sivil mekanlarında aileleriyle birlikteyken çağrı cihazlarını patlatmak suretiyle savaşın sınırlarında yeni cellatça yollara yönelmiş oldu İsrail. Bu haliyle bütün dünya halkları, örneğin Batı'da ailesiyle beraber televizyon karşısında oturan bir çocuk tehdit altında. Yani Siyonist çete bütün insanlık için bir tehdit oluşturuyor. Aslına bakarsanız bir yıldır devam eden bu süreçle ilgili önce vicdan haykırışı ortaya koyuyorduk. Ama artık vicdan eşiğini geçtik ve biz Ankara'daki sivil toplum kuruluşları olarak ANFİDAP bünyesinde bir büyük çağrıya karşılık veriyoruz. Ve Anfidap'ın altı Ekim'de Kurtuluş Parkı'nda başlatıp yüksek hızlı tren garının önünden devam edecek ve Tandoğan'da tamamlanacak olan büyük yürüyüşüne inşallah dahil olacağız. Ve aziz halkımızı bütün renkleriyle beraber bu diriliş gününe, yani soykırıma isyan ettiğimiz o kutlu güne davet ediyoruz.
Rahmetli Ali İzzetbegoviç'in bir sözü var. Tarihi Allah yazar, insanlar nerede durduğuna karar vermelidir diye. Neredeyse bir yıldır devam eden Siyonist soykırıma karşı bizler Filistinlilerin yanında, mazlum kardeşlerimizin yanında durmayı tercih ettik. Zalime, soykırıma, kötülere karşı sesimizi yükselttik. Bir yıldır devam eden soykırıma karşı her gün elimizden geldiğince, gücümüzün yettiğince soykırıma, katillere tepkimizi gösterdik. altı Ekim Pazar günü Ankara'dan tekrar sesimizi yükseltmek için bir yürüyüş düzenliyoruz. ANFİDAP olarak Soykırıma Karşı İsyan adlı yürüyüşümüze sizleri de bekliyoruz.
İsrail yedi Ekim iki bin yirmi üçten bugüne kadar Gazze'de, Filistin'de insanlık namına ne varsa yerle yeksan eyledi. Gazze'de sadece insanlar değil, insanlık öldürülüyor. Bizler bu vesileyle altı Ekim Kurtuluş Parkı'ndan Anadolu Meydanı'na kadar yürüyeceğimiz soykırıma isyan ve Filistin'e özgürlük yürüyüşüne tüm halkımızı rengi, dili, dini, neyi, e, fark etmeksizin bütün toplumun bütün kesimlerini bu yürüyüşe davet ediyor ve katılımlarını bekliyoruz.